Evet, şimdi kalktık ta Sivas'a kadar geldik. Sivas'a geldik. Sanki zannediyor musunuz ki diğer illerin kebabı var da Sivas'ın kebabı yok, değil mi ustam?
Evet.
Yani ustam önce seni bir tanıyalım. Bir Sivas kebabı yapacağız şimdi burada.
Evet.
Hem de Sivas'ın en lezzetli noktasında güzel bir Sivas kebabı yapacağız. Şimdi ustam seni bir tanıyalım, isim nedir?
İsmim Cengiz.
Cengiz abi, Sivaslısın.
Kebap. Evet efendim, Sivaslıyım.
Abi rahat ol, boş ver. Efendim efendisi alır. Ben de toprağınım senin.
He.
Rahat ol ya, kurban olayım, boş ver.
Evet.
Heh. Şimdi bana güzel güzel anlat abim. Nasıl yapılıyor bu Sivas kebabı?
Şimdi Sivas kebabının özelliği kuzu etinden olması.
Hı hı.
Patlıcanın çekirdeksiz olması.
Patlıcan çekirdeksiz kuzu etinden devam et abi.
He. Evet, sezonluk olması efendim.
Ben böyle bile yerim abi bunu, biliyor musun? <laughs> Sezonluk en güzel hangi sezonda abi?
Bu aylarda.
Bu aylarda, yani sonbahara doğru diyelim o zaman.
Evet. Evet, sonbahara doğru.
Tamam.
Nisan'da başlar.
Nisan'da başlar, sonbahara doğru.
11. 12. aya kadar devam eder efendim.
Süper. O zaman ne diyoruz?
Evet, sebzeli Sivas kebabı.
Ocak, Şubat, Mart yemiyoruz o zaman.
Evet, evet efendim.
Tamam. Süper abi. Nasıl hazırlanıyor peki? Kuzu eti konuyor, sonra şişe diziliyor.
Evet, evet. Bir kuyruk yağı, bir et, bir batcan şeklinde devam ediyoruz efendim.
Peki ben sana bir şey soracağım. Millet diyor ki bana, bu tabii ki kimseyi yargılamak için değil, yanlış anlaşılmasın. Diyorlar ki Tokatlılar.
Evet.
Tokat kebabıyla Sivas kebabı aynı diyorlar, biz daha güzel yapıyoruz diyorlar. Bu konuda ne diyeceksin ustam sen şimdi?
Da biz kebapta iddialıyız her zaman olduğu gibi. Yani
Farkı ne peki, ikisinin farkı?
ikisinin farkı onların şu aralara patates ilave etmesi, bizim patatesi ayrı takmamız.
Ha, ama diyorsun ki aşağı yukarı hazırlanma aynı.
He.
Komşu Tokat yani orası da.
Evet. Evet efendim.
Şimdi Sivas'ta da bunu en iyi yapan mekan burası. En iyi yapan ustalardan bir tanesi de sensin.
Evet efendim.
Doğru mu?
Evet efendim.
O zaman Sivas'a gelmişken bir kebapları ocağa atalım mı?
Tabii.
Abi ne kadar pişme süresi bunun?
Tabii. 15-20 dakika sürüyor efendim.
15-20 dakika sürüyor, sonra servis ediliyor. Haydi bakalım, domatesler, biberler mis gibi dizilmiş şişe.
Evet efendim.
Biz de bu güzel lezzetin tadına bakacağız. Ustam şu an tuzluyor hafif hafif.
Evet. Evet.
Ha, toprağına kurban abim. Ha bir de onları asıyor askı gibi.
Evet. Evet.
Askı gibi asıyor bir de onları. Gel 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 gel, askı gibi de asıyor. Oranın detayını da çekelim. Aynen. Oo mis. Hepsi asılı vaziyette şu anda.
Evet, şunu da
Süper.
şöyle şişle.
Sonra odunu veriyoruz mu abi?
Evet efendim.
Vallahi senin şey de güzel. Ha, bunlarla da ileri itiyorsun.
Evet. Evet hocam.
Tezgahı kurmuşlar abi. Yani bunu evde yapmak zor mu ustam? Evde olur mu bu iş?
Evde olmaz hocam.
Evde olmaz değil mi?
Bunun ocağı ayrı. 2,5 metre boyunda.
2,5 metre ocak olacak.
He. Odun ateşiyle lezzet oradan geliyor.
Ha. Bir yandan da yanındakini dövmen lazım şeyle, demirle. Bunun adı ne abi?
He.
Bu el demiri diyoruz hocam.
El demirim ha iyi. Bir yandan da bundan yanındaki adamı döveceksin. Aynı <laughs> aynı öyle olacak ya. Vallahi billahi süpersin ustam ya. Yemin ediyorum süpersin.
Şimdiden afiyet olsun efendim.
Aynen.
Cümlemizden hocam.
Eyvallah, çok teşekkür ediyoruz o zaman. Görüşmek üzere ustam. Şimdi içeriden eğer sağ kulağın çınlarsa çok lezzetli olmuş demektir bu.
Tamam.
Sol kulağın çınlarsa daha çok lezzetli olmuş demektir.
Evet. Evet efendim.
Onu ben sana söyleyeyim. Mekanda otururken sana dua edeceğiz artık. Haydi bakalım Sivas'tayız.